Gerçekten böyle bir şey yapacağıma şu an hiç inanmak istemiyorum ama yapacağım. Yıllar sonra o virginity'mi hiçe sayıp LoL oynayacağım. Evet ve bu video clickbait değil arkadaşlar. Bugüne kadar asla LoL oynamadım ve oyun hakkında hiçbir bilgim yok. LoL'ü oynamamaktan ziyade MOBA tarzındaki hiçbir oyunu oynamadım. Yani ne Dota tecrübem var, ne Smite tecrübem var, ne de League of Legends, League of Legends tecrübem var. Bugün ortalığın anasını ağlatmaya geliyorum. Şahsıma ait var olan tüm küfürleri yemeye hazırım. Kemerlerinizi bağlayın. Çünkü Muzaffer Başcivan bugün LoL oynayacak. Evet arkadaşlar, maalesef Muzaffer Ba ve tüm varyasyonları alındığı için 2007 yılında kullandığım Metin 2 nick ile bir hesap almak zorunda kaldım. Çünkü Muzaffer Ba ve bu nickten başka farklı bir nickim maalesef yok. Evet, şu an zannedersem her şey için hazırız. Oyunda hangi adla tanınmak istiyorum? Evet, benim fikrim hala değişmedi. Oyuna geçmeden önce bize ne oynamak istediğini söyler misin? Evet, güzel bir soru. Sihirdar Vadisi oynamak istiyorum. Çünkü üstte. Fazla gürültü.
League of Legends'a hoş geldin.
Hoş bulduk. Abi bana öğretecek. Aa, iyi tamam, en azından birazcık da olsa bir şey bilerek gideceğim. Artist Buzo 44.
Kendine fazla güven. Dostsa para da.
Evet, biraz Minecraft Dungeons'a benzettim. Bunu söylediğim için LoL fanları beni linç edecek.
Namlularım alev alev.
Skill falan atamıyor muyum? Ha, uzaktan dövüş muhabbeti. Ama yılan geldi. Kaç. Sadece mouse'a... Bu oyun bu kadar basit miydi? Sadece mouse'un sağ kliğine tıklayıp ve arada sırada Q, W, E ve R tuşlarına basarak Yasuo. Yasuo ne lan Yasuo? Şu an oyunun ana mekaniğini çözmek üzereyim. Sesi biraz daha kısıyorum. Çünkü beni duyamamanızı hiç istemiyorum. Şu oyunun sesi biraz fazla. Bu kim? Şu an bu da başka bir oyuncu gibi bir şey mi? Yani şu an şey modundayım, öğrenme modundayım da. Böyle oyuncularla da mı karşılaşacağım? Muhabbet bu mu? Ne, böyle sürekli birbirimizi mi kesiyoruz?
Evet, Jinx var. Ya tabii ki isimlerini falan az çok bu arada biliyorum. Az önce yanlışlıkla Yasuto diye okudum. Normalde Yasuo'yu mesela biliyorum. Mitsal muhabbetleri falan var. Şu an canım az. Heal falan basamıyor muyum ya? Ha. Okey. Tamam.
Rakibin kulesine giden yolu temizle ve kuleyi yerle bir et.
Tamam. Oha. Oha. Bu ne lan? Evet arkadaşlar şu an
Beni idare edebileceğinden emin misin?
hayır. Değilim. Değilim. Hiç öyle bir şey de söylemedim. Ben space'e basmaya çalışıyorum sürekli kaçmak için Minecraft Dungeons'tan dolayı. Abi. Oo, hayır. Ya. Neyi seriye bağladım? Şu an ne yaptım konusunda en ufak bir fikrim bile yok. Sadece mouse'un sağ kliğine tıklayıp arada sırada Q, W, E ve R tuşlarına basıyorum. Yemin ediyorum başka hiçbir şey yapmıyorum. Şimdi bu kuleleri yıkmamız lazım zannedersem. Yanlış anlamadıysam yani. Evet. Diğerleri kuleleri yıkmamıza engel olmaya çalışıyor. Bu ne şimdi? Şey mantığı işte. Kule kapmaca gibi bir şey. Oha, ne yapıyor ya? Ne yapıyor bunlar? Ne? Öldükten sonra tekrar dirilebiliyor muyuz? Yoksa bir round falan sistemi var mı acaba? Aa, direkt tıklamama gerek yok. O zaten kendisi vuruyormuş. Bu arada...
League of Legends'daki başlıca amacın, rakibin savunmasını aşarak karşı üssün kalbinde bulunan enerji merkezini yok etmektir.
Tamam. Okey, en azından şu an ne yapmam gerektiğini biliyorum. Master Yi, Ahri, Darius, Lux, Lux, Lux. Bunların hiçbirini bilmiyorum. Bildiğim 3 tane karakter var. Biri Yasuo ya da başka bir deyişle Yasuto. Diğeri Brand. Allah'ın yaktığı çocuk. 2 tane biliyormuşum, 3 tane. Bir de bir şey daha vardı. Bu kurt gibi bir şey böyle kık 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 yapıyordu. Azeri bir abi anlatıyordu. Oradan biliyorum ama ismini hatırlamıyorum.
WRW.
Arada sırada WASD'ye basmaya çalışıyorum. Olur öyle. Onlar o mesleki deformasyon. Arkadaşlar ben hiçbir şey yapmıyorum. Şu Thor kılıklı yavşak önden gidip her şeyi alıyor. Biraz da bize sal biraderim. Bunda X paylaşımı falan var mı Metin 2'deki gibi? X paylaşımı açsa bari. Lan ben uzak dövüşçüyüm. Değil mi? Ben o zaman neden dibine giriyorum milletin? Ya ben heal basamıyor muyum? Aa, hızlı koşma mı bu? Evet. Oğlum bu Minecraft Dungeons'ın aynısı. Bas abi. Bas abi. Q neden atmıyor? Q'yu yakından mı? Yapıları çoğu yetenekten etkilenmez. Dur, şuna saldırmamız lazım. Oğlum buna saldırsanız mal mısınız lan? Hani siktir git sen de. Allah Allah. Birader. Ya millet orada kule yıkıyor, ben bununla dalaşa girdim. Ha şimdi mi? Ha, tüm kulelerin yıkılması lazım bunları yeni şey yapabilmemiz için. Evet. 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 Bunu seçeceğim.
Sadece benimle zafere ulaşırsın.
Evet. Şimdi botlarla galiba oynayacağız. Online oyuna girmemem benim için çok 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 daha iyi. Hem de diğer oyuncular için de çok daha iyi. Ya muhtemelen ilk aşamada beni zaten...
Sihir geldin.
Hoş bulduk. Beni ilk aşamada büyük ihtimalle benim gibi oyuncularla buluşturacak ama yine de inanıyorum ki o oyundaki herkes benden daha iyi biliyordur oyunu. Ben çünkü arkadaşlar izlemedim bile söylediğim gibi. Temel mantığını çözdüm şu an ama.
Beceri puanlarını dağıt.
Neyi yapayım? İnhibitörü biliyorum. İnhibitörü kimyada öğrenmiştik. Mana ya da ne bileyim işte böyle heal iksiri falan alamıyor muyuz? Bu ne? Kanama. Darius baltasının keskin ucunu bir rakibe isabet ettirişinde. Ha, kanamaymış. Ya ben biraz böyle hani <laughs> mitolojik terimleri okuyunca onu direkt böyle mitolojik bir şey zannettim. Bu ne? Dönüş. Dönüşmeyeceğim. Şu an ne yapmam gerekiyor? Gitmem mi gerekiyor? Bu Thor kılıklı, az önceki Thor kılıklı abi almışım. Güzel, hızlı koşuyor bu ve yakın dövüş zannedersem. Ben yakın dövüşte daha iyi oynayabileceğimi düşünüyorum. Çünkü Minecraft Dungeons'ta hep yakın dövüş şey diyorum, oynuyordum.
Deneyim puanını arttırmak için
Ha, benim kulemmiş. Sürekli tıklamak zorunda mıyım yoksa basılı tutarsam da gidiyormuş, tamam. Evet, ben şu an onların kulesine gittim bile. Haberleri yok ama.
rakibin kulelerine karşı daima dikkatli ol.
Evet, şu an...
Şampiyonun ağır yaralandı.
Evet ama neden? Az önce daha mı kolaydı oyun?
Dikkatli ol.
Artist Buzo 44 geliyor oğlum, sıçtınız. Abi neden MOBA oyunları sevmediğimi bir kez daha hatırladım. Bence de zaten yeterince yürüdük. Evet. Sonunda bir şeyler oluyor. Lan çok yavaşım. Acayip yavaşım ama büyük ihtimal ona göre de şeyim fazladır. Verdiğim hasar. Kuleler kendi takımlarındaki şampiyonları korur.
Dönüş büyüsü platformuna geri dön.
İyileşmek için geri çekil ve dönüş büyüsü. Ha. Ha, dönüş dönüşmek değil, dönüş anlamındaki dönüşmüş.
Şampiyonun seviye atladı. Şampiyonunun
Şu an canımda oldu mu tekrar? E şimdi tekrar mı yürüyeceğim o yolu? Peki, peki. Olur öyle şeyler, ne yapayım? Hızlı koşma tuşu falan mı var acaba? Shift mift mi basıyoruz? Ne yapıyoruz ya? Allah'ım ya Rabbim ya. Bu niye Kaan'ı gibi gidiyor arkadaşım ya? Ben galiba yanlış karakter seçtim. Oynayamıyorsun falan diyen olursa vallahi var ya demesinler. VS mi atıyoruz şu an şimdi biz? Bir o vuruyor, bir ben vuruyorum. Bir o vuruyor, bir ben... Aa, skill atacak. Kaç. Heh. Ben de skill atarım. Gel gel. Oo, güzel hasar veriyorum. Katlettim de bu da beni katledecek. Kendine çekti beni. Amık robotu. Bir dakika. Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Dur, kılıç çevirme. Bu kılıç çevirme değil mi? Evet abi, kılıç çevirme işte. Tamam, bunlar benim Metin 2'den aşina olduğum skill'ler. Sıkıntı yok. Bak gitti kulesinin şeyine girdi.
kuleler takımlarına saldırı altındaki şampiyonlarına yardım eder.
Abla anladım anladım. Sen de malı anlatır gibi anlatıyorum. Bak çekti kendine ya. Kaç. O amık robotu çok iyiymiş arkadaşlar. Onu çok gerçekten beğendim.
Beceri puanlarını dağıt.
Kendine çekiyor. Beceri puanlarını dağıtayım. Hah, yeni skill'ler açtım. Acaba bu skill'leri böyle her oyunda tek tek açmaya mı uğraşıyorsun yoksa ne bileyim oynadıkça falan gelişiyor mu bunlar? Bakın 1, 2, 3 var bir de. Onlar ne? 2, 3. 1, 1, 2, 3.
Anlamadım. Kılıç çevirme. Evet, şimdi intikam vakit, intikam vakti arkadaşlar. Bütün skill'lerimi bu yavşak robota atacağım. Hah. Öyle işte. Azer Bülbül konserine ön sıralardan bilet. Ya abla anladım anladım tamam da ne yapayım, adam kulenin arkasına gidiyor ya, ne yapayım ya, ben de burada bekleyeyim o zaman.
Şampiyonun ağır yaralandı.
Ya mal çünkü gidiyor kulenin oraya kadar, katledilir tabi. Şu bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Şey nerede benim canı nasıl basıyordum? Bu ne? Dur. Kılıç çevirme atayım şuraya. Noxus bir şeyler. Aha tam şu an kuleye saldırıyoruz işte. Şu an kuleye saldırıyoruz. Kulelere skill atmamam gerekiyor zannedersem. Yanlış anlamadıysam eğer. Şu yavşakları geldi yine.
Kuleler takımlarının saldırı
Robotu.
Dönüş büyüsünü kullanarak başlangıç
altındaki şampiyonlarına yardım eder.
Bak kaçamıyorum.
platformuna geri
Şu an kaçamıyorum. Bana kilitlendi. Şu an bana kilitlendi. Ya bu robot var ya. Gerçi bu kurt adam öldürdü beni. Bildiğim kadarıyla bu oyunda her karakterin bir backstory'si varmış. Yani böyle direkt sadece skill atan, oraya buraya balta sallayan karakterler değil aslında. Yani bayağı böyle backstory'leri falan varmış bunların hepsinin. Öyle bir şeyler duydum. Yani bayağı övüyorlardı backstory'lerini. Her karaktere ayrı bir
İlerlemeden önce daha fazla minyonunun gelmesini beklemelisin.
şeyler. Evet. Evet. Ben geri çekileyim. Öyle anlatıyorlar, övüyorlardı yani. Şu Nasus var ya, Allah'ın belası Nasus. Gel gel gel. Gel sen o şey menzilin bir dışına çık da seni bir Allah'ına kavuşturayım ben. Hah. Yani robot geldi. Tamam, şuna ver. Şu kılıç çevirmeyi beğendim. Gel. Kaçma lan, gel buraya hop. Biraderim bir şey söyleyeceğim. D ile hızlı koşabiliyoruz galiba. Aa okey tamam. Kaçarken falan bu benim işime yarar. Bu kuleye ben bir saldırayım biraz. Bu kuleyi yıkacağız çünkü biz. Az kaldı. Çok az kaldı. Oğlum bu ne kadar uzun sürüyor lan bir tane oyun. Daha bir tane kule yıkamadık biz. Nasus. Nasus. Sana bir kılıç çevirme atayım da sen bir... Oğlum bu ne lan? Bu sürekli böyle...
Şampiyonun ağır yaralandı.
Ya tamam da... Aa, robot geldi, ben gidiyorum. Aa, hep beraber mi saldırıyoruz? Okey tamam. Hemen bir kılıç çevirme. Hemen bir kılıç çevirme. Tamam şimdi kaçabilirim. Şimdi kaçabilirim. Siktirin gidin orada küçük küçük.
Gelmesini beklemelisin.
Ya tamam abla tamam. Sen neden aynı şeyleri 50 kere söylüyorsun ki bana? Tamam yani bilmiyoruz da o kadar da değil. Mal da değiliz yani. Tekrar beceri puanı hakkı kazandım. Ve yine kılıç çevirmeye basacağım. Hah, çok güzel. Çok güzel. Ha, bir tane daha mı varmış? Onda o zaman şuna basalım. Neymiş merak ettim. Hızlı koşabiliyorum şu an. Güzel. Galiba. Ya da bilmiyorum, o koşmanın üzerindeki süre bir sonraki koşma hakkımı da söylüyor olabilir. Şimdi bunda koridorlar, üst koridor, alt koridor, orta koridor, yan koridor bir şeyler var bu oyunda bildiğim kadarıyla. Ben hep aynı yerden gidiyorum da. Dur bakayım şimdi. Hah tamam. O şeymiş. Oha 120 saniye. Yuh. Hah gelin bakayım. Gelin bakayım. Gel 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 gel. Hepinizin arasında da kaçarsın işte öyle. Pushed. Alçak.
Bu ne oğlum bu? Gel. Ha, ne oldu? Ne oldu? Öyle kaçarsın işte. Lan beni yavaşlattı bu. Oley be.
İlerlemeden önce daha fazla minyonunun gelmesini beklemelisin.
Tamam. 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 Ben bu botlarla böyle oynuyorsam var ya, o online'a girdiğim zaman ben online'a girmemeye karar verdim şu an. Gerçekten söylüyorum, şaka değil. Zaten şu an oyunu tecrübe ettiğimi görüyorsunuz <laughs> yani. Girmemem sanki daha iyi olabilir. Hayır. Alçak robot bu var ya, tam puşt. Tam bir puşt. Hah güzel, kuleyi yerle bir etmişiz. Ya zaten kesin kazanacağız bunu. Bu hani Fortnite'da veya PUBG'de ilk oynadığın zaman botları veriyor da kazanıyorsun ya. Oyuna alış diye.
Savunmasız haldeki kulen saldırı altında.
Ya başlatma kuleye, gelmişiz katalizörün yanına. Bu. Hah. Bunu mu kesmem lazım şimdi? Ben bunu tek başıma nasıl keseceğim oğlum? Evet. Sürekli mouse'a basıp çekmek istiyorum çünkü diğer türlü bir şey yapmıyormuşum hissiyatı veriyor.
Zafer çok yakın. Rakibin merkezini yok et.
Merkez bu. Merkez. Ha tamam, hep beraber mi saldıracağız? Okey. Ya Allah belanı vermesin senin ya. Allah kahretmesin ya. Yine. Evet, hadi başarabiliriz. Kaçarsın işte öyle. Ne oldu lan? Gel lan, seni keseceğim ben. Sokmuşum kulesine. Gel. Pushed. Ne oldu? Senden nefret ediyorum lan. Gerçi orada vuramıyormuşum ben buna. Bu ne lan, bu şey gibi. Metin 2'deki pazar kurduğumuz yer gibi. Orada vuramıyorum base'inde. Abi. Hayır. Hayır, ölmek istemiyorum şu an. Tamam, kuleye saldırayım en iyisi ben. Boş verin. O. Lan oğlum sen bana. Arka. Adam kafayı taktı bana ya. Bot mot ama yani. Allah'ım ya Rabbim ya. Evet. Arkadaşlar yani fazla bile oynadım. Ben bu tarza hiç alışkın değilim. Benim bu tarzı sevmiyor olmam veya LoL'ü sevmiyor olmam oyunun kötü bir oyun olduğu anlamına gelmez. Çünkü genelde LoL'ün fanları birazcık böyle oyuna birisi bir şey söylediği zaman tetikleniyor, biliyorum. Ben sevmiyorum bu tarzı. Bu yüzden de oynamıyorum. Yani gördüğünüz gibi zaten çok yetenekli de değilim. Ben online oyunları da FPS oyunlarını da sevmiyorum. Genelde hikayeli oyun oynuyorum. Yani bunun için bundan daha çok keyif alıyorum ve büyük ihtimalle LoL'ü de bu videodan sonra sileceğim. Ama eğer isterseniz bu videoya 10.000 like gelirse falan diye devam ediyormuşum. Şaka yaptım. Eğer isterseniz arkadaşlar yorumlarda belirtirsiniz. Ben de bir de online'a girip bir video çekebilirim. <laughs> İlk kez online'a girdim diye. Yani bu şekilde. Bu kadardı. Bitti yani. Biliyorum kanser oldunuz LoL oyuncuları. Ama yapacak bir şey yok. Zaten ilk kez deneyimlediğim, ilk kez tecrübe ettiğim bir oyundu. Evet, bu kadar. İzlediğiniz, vaktinizi ayırdığınız için teşekkür ederim. Eğer içeriğimi beğendiyseniz beni takip edebilir, abone olabilirsiniz. Eğer içeriğimi ön plana çıkartıp beni desteklemek isterseniz de videoyu beğenebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.